Merhaba, bugünkü konumuz planlama becerisi ve bugün çamaşır ipi planlama tekniğini kullanacağız. Bunu size çeşitli örneklerle göstermek istiyorum. İhtiyacınız olan şey bir duvar ve bir çamaşır ipi. Aslında bu planlama tekniği uzamsal muhakeme becerimizi tetikleyen bir teknik. Bu planlamayı yaparken her şeyi bir düzen içerisine sokmayı öğreneceğiz. Bu tekniği size kendi deneyimlerimle anlatmak istiyorum. İki tane örnek vereceğim. Bir tanesi kendi özel hayatımla ilgili yaptığım bir planlama örneği. İkincisi de eğitimlerimden bir tanesinin içeriğini hazırlarken bu tekniği kullanma şeklimi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu çamaşır ipinin bir tarafına aslında başta ne bildiğim, hazır bulunuşluk olarak nerede olduğum ya da öğrencilerimin nerede olduğuyla ilgili sorumu asıyorum. Konumuz koçluk. Yönetim kadrosuyla birlikte hazırladığımız bu eğitimin içeriğini nasıl planladığımı size örneklendirmek istiyorum. İlk önce hazır bulunuşlukları gösteren sorumla başlıyorum. Ve ikinci aşamada da en sonu düşünüyoruz. Nereye varacak? Öğrencilerim bu eğitimin sonunda ne öğrenerek çıkacak? Ön bilgilerimiz nelerdi? Sonunda nereye varacağız? Bunlar belirlendikten sonra artık modül modül bütün çalışmalarımızı planlayabiliriz. Bunu okullara indirgeyecek olursak ünite ünite konularımızı planlayabiliriz. Birinci ünitemiz koçluk nedir? Neden koçluk diye bir kavram vardır. Birinci ünitemizin bir de alt konuları var tabii. Buna bir dersek 1A'da neyi işleyeceğiz? Koçluk ne işe yarar? 1B'de neyi işleyeceğiz? Koçluğun sonuçları nelerdir? 1C'de neyi işleyeceğiz? Koçluk çeşitleri. Hatta konuların alt başlıklarını da düşünürsek onları da altına asabiliriz. Mesela koçluk çeşitlerine bakacak olursak teknik koçluk, zorluklar koçluğu, meslektaş koçluğu ya da akran koçluğu. Hatta bunları uygularken aklımıza yöntemler ve teknikler de gelebilir. Onları da aklımıza geldikçe yazıp bu şekilde çamaşır ipimizin üst taraflarına daha sonra hangi alanda kullanacağımızı düşüneceğimiz zaman yanına asacak şekilde yazıp asıyoruz. Ünitemizin ikinci konusu koçun rolü. Alt başlık iletişim. Birinci konuyla alakalı 1.1 ve onun altı 1.1a. Bu şekilde de kodlayarak planınızı iyice düzenli bir hale getirebilirsiniz. İkinci konu mentörlük. Koçluk ve mentörlük arasındaki farkı işleyeceğimiz konu. İkinci konu mentörlük.
Ve mentörlüğün altındaki alt başlıklar. Mentörlük modelleri, mentörlükle koçluk arasındaki farklar, mentörlük ilişkileri. Bu aynen bu şekilde devam edecek. Hatta 2A, 2B şeklinde de konu alt başlıklarını altına yapıştırabilirsiniz. Sonra liderlik, yöneticilik derken asıl varmak istediğimiz nokta bunlar arasındaki fark ve uygulama örnekleri. Bunların hepsini aslında görsel bir alana yayıyoruz ve bir düzen içerisinde planlamayı yapıyoruz. Ana başlıklar çıktıktan sonra bunları nasıl anlatacaksınız? Hangi stratejileri, hangi teknikleri, hangi yöntemleri kullanacaksınız? Onları da yazıp ana başlıklar ya da alt başlıklarda nerede kullanacaksınız oraya yapıştırabilirsiniz. Mesela örnek kişiler, örnek koçlardan bahsetmek istiyorum. Nerede bahsedebilirim? Koçun rolünde. Peki ben bunu nasıl bahsedebilirim? Uygulama örneklerinden bahsedebilirim. Örnek bir koç videosu izletebilirim. Ya da ilham verici podcastler dinletebilirim. Bu şekilde gözünüzün önünde bir düzen içerisinde planladığınız her şeyi adım adım görmeye başlıyorsunuz ve gerçekten muhakeme yapma ve altında neleri yapmanız gerektiğini net bir şekilde görme fırsatı buluyorsunuz. Bir örnek de kendimden vermek istiyorum. Planladığım bir dersin ya da modülün, asenkron bir derste bir modülün planlamasının dışında hayatımla ilgili bir planlama yaparken de bu tekniği kullanabilirim. Bu alttaki çamaşır ipini kullanacağım şimdi. Kendi adıma bir web sitesi tasarlamak istiyorum. Her zaman ön bilgilerimizi ölçerek başlıyoruz ki doğru yerden başlayabilelim. Sonra da en son adımımız, nasıl çıkacağımızı planlıyoruz. Nasıl çıkacağım ben buradan? Bana ait bir web sitem var. Varış noktam bu. Bu web sitesinin içerisinde hangi adımlara ihtiyacım var? Bir, menüsü. İçeriğinde neler olabilir? Bunu da yine aynı şekilde 1A'nın, 1B'nin, 1C'nin planlanması şeklinde planlayabiliriz. Ben kimim? Eğitimlerim, hizmetlerim gibi alt başlıkları da daha sonrasında ekleyebiliriz. Başka ne olabilir? Bir web sitesi içerisinde blog yazıları olabilir. Ben onları koymak istiyorum. O zaman blog yazılarımı da yine ayrı bir başlık olarak asıyorum. Bunun da yine alt başlıkları olabilir. Eğitimle ilgili yazılar, yönetimle ilgili yazılar, kişisel gelişimle ilgili yazılar, genel yazılar, veliler için yazılar gibi alt başlıkları bunun altına da koyabilirim. Bir sonraki adımım ne olabilir? Web sitemin görseli. Acaba hangi görselleri kullanacağım? Nasıl bir yazı puntosu olacak? Ya da yazı şekli nasıl olacak? Nasıl daha sevimli bir hale getirebilirim? Sonraki aşama düşündüğüm zaman renkler. Hangi renkleri kullanırsam çok çarpıcı bir web sitesi olur.
Bunun alt başlıkları ne olabilir? Bunları kullanabileceğim web araçlarını öğrenmek olabilir. Bununla ilgili küçük eğitimlere katılmak olabilir. Bununla ilgili her türlü alt başlığı da yine aynı teknikle altına yazıyorum. İki başlık daha var aklımda. Bir tanesi öğrenmem gerekenler, diğeri de karşıma çıkabilecek sorunlar, problemler. Şöyle baktığım zaman artık web sitesi tasarımı ile ilgili her şeyi görsel olarak karşımda görebiliyorum. Böylece daha düzenli ve daha planlı bir bakış açısıyla yaklaşabilirim olaya.